Değerli dava arkadaşlarım, ilkeli, milli ve dürüst siyaset önümüzdeki çetin sorunların aşılması hususunda yegane imkan, aynı zamanda hayalleri gerçeğe dönüştürecek asıl fırsattır. Aziz milletimizin meçhul ve mefluç maceralara kapılması, buna gönüllü olması elbette düşünülemeyecektir. Türkiye'nin gelecek rotası zilletin ilkelliğiyle değil, Cumhur'un iradesiyle çizilecektir. İçinden geçtiğimiz zaman diliminde bazı sorunlarımız olabilir. Sorunsuz hayat, hayatsız sorun yoktur. Marifet, karşımızda yığınak yapan sorunların el birliğiyle, güç birliğiyle, inanç birliğiyle çözüme kavuşturulmasıdır. Birlikte çok daha güçlü olacağımız unutulmamalıdır. Hayat pahalılığının kuşatması mutlaka kırılacaktır. Hiçbir vatandaşımız enflasyon canavarına ezdirilmeyecektir. Fırsatçıların, kara borsacıların, ganimet avına çıkanların, fiyat ve finansal istikrarı bozucu tahrik ve tertip içinde olanların birer birer tespiti yapılarak hak ettikleri cezayı almaları muhakkak sağlanacaktır. Bu kapsamda hükümet dikkatli, dengeli, uyanık ve titiz bir mücadelenin içindedir. Vatandaşımızın cebine ve cüzdanına göz dikenler hesap verecektir. Fiyat etiketlerini sürekli yukarı yönlü yönlü güncelleme gayesinde olan vicdansızların iyi niyetinden bahsetmek mümkün değildir. En başta döviz fiyatları, gıda fiyatları, enerji fiyatları, kira ve konut fiyatları alanında gözlemlenen dengesizliklerin, insanımızı tedirgin eden fahiş oynaklıkların kuşkusuz ekonomik bir temeli, makul ve meşru bir nedeni yoktur. Fiyat istikrarını sakatlayan piyasa aksaklıklarının yanı sıra bu sorunu siyasi bir fırsata dönüştürüp toplumsal dayanıklılığını yıkmayı amaçlayan spekülasyon ve manipülasyon silahıyla ekonomik huzur ve güvenliği yıpratmayı projelendiren iç ve dış odakların üzerine kararlılıkla gidilmektedir. Nitekim ekonomik ve mali bağımsızlığımızı tehdit edenlere, Vatandaşlarımızın helal kazancına, el emeğine, göz nuruna ve alın terine musallat olanlara seyirci kalınmayacaktır. Şu anda küresel ekonomi bilhassa enflasyon artışından dolayı gıda ve enerji arz güvenliğinin riske girmesi açısından çok ciddi bir sınavdan geçmektedir. Muhatap olduğumuz mücadele, ettiğimiz ekonomik sorunların önemli bir kısmı küresel bağlantılıdır ve bu kanaldan Türkiye'ye doğal olarak etkilenmektedir. Tedarik zincirlerindeki sarsıntılar, para ve mal piyasalarındaki gelgitler, siyasal ve jeopolitik temelli kırılmalar sonuçta ekonomiye, dolayısıyla insanımızın omuzlarına ilave yük ve maliyetler bindirmektedir. Bunun yanında fiyatların artışı konusunda adeta ajan provokatör gibi faaliyet halinde olanların lekeli varlığı da inkar edilemez seviyelerdedir. Türkiye bugünkü darboğazdan çıkacaktır. Kaldı ki bunun için çok güçlü işaretleri alınmaya başlanmıştır. iki bin yirmi iki yılı birinci çeyrek gayri safi yurt içi hasıla artışı bir önceki yılın aynı çeyreğine göre yüzde yedi nokta üç olarak gerçekleşmiştir. Büyümedeki bu yüksek oran aş demektir, iş demektir, refah demektir. Diğer yandan ihracatımı, ihracatımız rekorlar kırmaktadır. Türkiye bütün siyasi ve ekonomik tuzakları teker teker bozmaktadır. Ekonomiye pranga vurmak için hava koklayan, zemin yoklayan, fırsat kollayan kim varsa Adem'e mahkum edilecektir. Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından açıklanan buğday ve arpa alım fiyatları memnuniyet vericidir. Prim desteğiyle birlikte sert ekmeklik buğday alım fiyatının ton başına yedi bin elli lira, arpa alım fiyatının ton başına altı bin lira olması çiftçilerimizin ümitlerini yeşertmiş, yüreklerine su serpmiştir. Ayrıca bütün memurlarımızın ek göstergelerinde altı yüz puanlık bir artış yapılması kararlaştırılmıştır. Yeni yıldan itibaren beş nokta üç milyonu milyon kamu görevlimiz bu haktan istifadesiyle birlikte birinci derece terfi şartının yerine gelmesiyle hak sahiplerinin üç bin altı yüz ek göstergeye ulaşacak olması hem sevindirici bir gelişme hem de geçim standartlarını yükseltici bir hamledir.
Nihayetinde acil bir ihtiyaç karşılanmış, verilen sözler tutulmuştur. Milliyetçi Hareket Partisi olarak memurlarımızın, emeklilerimizin ve tüm vatandaşlarımızın ekonomik yararını gözetecek, gelir ve ücret artışını sağlayacak, enflasyona karşı güvenlik kuşağı tesis edecek her adıma, her karara sonuna kadar destek vereceğiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde üzerimize ne düşüyorsa mutlaka yapacağız. Hiç kimseyi dara düşürmeyeceğiz. Zorda bırakmayacağız. Biz Türkiye'yiz, biz Türk milletiyiz, biz Cumhur İttifakıyız. Kriz severleri güldürmeyeceğiz. Kaos bekçilerini keyiflendirmeyeceğiz. Ekmeğimize ve emeğimize göz koyanları ise affetmeyeceğiz. Zillet İttifakı'nın Türkiye aleyhtarı tezgahları, tabansız telkinleri, bayağı tezvirleri, batık tenkitleri işe yaramayacak, ekonomik ve siyasi istikbalimizin dönen çarkına çomak sokamayacaktır. Türkiye'ye güven duyan sonunda kazanacaktır. Bunları aşacağız, bugünkü zorlukları yeneceğiz, muzaffer ve müreffeh günlere hep birlikte ulaşacağız. Karamsarlığın zil takıp oynayan faillerine de Türkiye'mizi bırakmayacağız.